Rota yeniden hesaplanıyor. 200 metre sonra hafif sağa dönmeye hazırlanın.
Sırbistan'dan tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine aynı yerdeyim. Normalde bu yolda her zaman kullandığım böyle olur yani. Uluslararası çalışan ya da yurt içi çalışan tır şoförlerinin müdavimi olduğu parklar, tesisler ya da lokantalar vardır. Ben de burayı seviyorum. Burada hemen bir kafe var. Çok güzel kahve yapıyorlar onlar. Aynı zamanda yanında hemen fast food tarzı şeyler yapan bir restoran var. Tuvalet falan var zaten. Onlarda bir sıkıntı yok. Petrol burası ve güvenli bir yer. Niş'ten geliyorum buraya. İlk önce Niş'e gittim. Niş'te gümrük açtırdım. Şimdi yaklaşık olarak 250 kilometre uzaktaki Valjevo şehrine gidiyorum. Valjevo diye yazılıyor. Valjevo diye okunuyor. Bu Sırpça'da, Hırvatça'da, Boşnakça'da J harfi Y diye okunuyor biliyorsunuz. Y harfi yok bunlarda. Şimdi burada sürem bitti artık. Burada bir 9 saat ya da 11 saat de olabilir. Bir istirahat yapacağız. Pause yapacağız. Anlatacağım şeyler var. Biraz sohbet edelim. Hem bir yemek yapacağız. Onu da size göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok malzeme var. Yemek konusunda iyi olduğumu söylemiştim. Lavaş, acı, domatesli sos, domates ve soğan, bir tane yoğurt, yoğurt altındaki kaşar, altta da kıyma harcı var. Bunlarla ne yapacağız? Burada yalnız küçük bir sorunum var. <laughs> Şuradaki taburemi bir önceki park yerinde unutmuşum. Ayakta kaldık yani. O biraz zorlayacak bizi, bakalım. Evet abi, bundan iki tane yapacağız. O yüzden ekmeği koydum buraya böyle. Normalde bunu taco ekmeğiyle yapmak gerekiyor. Yani mısır ekmeğiyle yapmak gerekiyor da ben şimdi taco ekmeğini nereden bulayım abi burada? Yani bu Suriyelilerin Avrupa'ya getirdikleri tek güzel şey bence. Başka da bir şey getirdikleri yok yani. Bu ekmeği Bulgaristan'dan alıyorum. Orada da var. Zaten yazıyor. Arap pide ekmeği Sezam'mış adı bunun. Bunu kullanacağız. Başlayalım. Önce şöyle iki tane kaşarı koyuyorum en alta.
Sonra şu, tabii ki Meksika yemeklerinde olmazsa olmaz, son derece sert bir acı bu. Bunu da şöyle üzerine yayıyorum arkadaşlar. Şurada yoğurdumuz var. Bundan da şöyle fazla değil, azıcık içine koyuyorum. Bu yoğurt dışında da kullanacağız. Aynı zamanda içine de koyuyorum. Çünkü biraz ağır oluyor bu yemek. Bu biraz hafifletiyor bunu. Ketçap, mayonez falan eğer yapmak isterseniz buna koymayın arkadaşlar. Zaten ağır oluyor yemek. Daha fazla ağırlaştırmayın. Şimdi şurada dün akşam hazırlamış olduğum bir kıyma harcı var. Bu da içinde bir sürü baharat var bunun. Soğan ve şey var. Ev salçası var. Öyle başka da bir şey yok zaten. Birazcık da bundan koyuyoruz içine. Bu arada oturduğum şeye bakın. Lastiklerin altına koyduğumuz takoz bu. Mecbur buna oturacağız. Çünkü bunu ayakta yapamam yani bu işleri. Bir de hem yaparken çekmesi zor oluyor ya. Bunu bir tane kameraman olacak aslında. <laughs> O çekecek yani. Evet. Bu bu kadar abi. Yani çok basit zaten. Soğan ve domates de var. Soğanı ayrıyeten yapacağız. Yani içine koymayacağız. Bu bu şekilde tamam artık. Bunu böyle, şu bizim tost tavamız. Tırcılar bunu kullanırlar. Elektrikli olmadığı için. Ama emin olun, bakın bu tavadan bulursanız eğer kalın ve teflon olanı, evinizdeki tost makinesinden çok daha lezzetli tostlar yapabilirsiniz bunda. Çok güzel tost yapıyor bu. Bulabilirseniz eğer bir yerlerde alıp deneyebilirsiniz yani. Şimdi bunu kapatacağız. Bu kadar. Çok lezzetli oluyor. Çok pratik oluyor. Şimdi bunu pişirelim. Şimdi bunu birincisi çıktı. İkincisini attım. Böyle dilimleyeceğiz. Burada servis tabağına alacağız arkadaşlar.
Böyle olacak. İkincisi de piştiğinde onu da koyacağım artık. Bittiğinde böyle oluyor. Çok basit yani 15 dakika falan sürdü bunu hazırlamak. İşte tırda böyle pratik şeyler bilmeniz, yapmanız lazım. İşimizi kolaylaştırıyor bunlar da. Çok lezzetli oluyor. Güzel bir atıştırmalık. Eğer denerseniz yani mutlaka beğenirsiniz arkadaşlar. Bunu daha değiştirebilirsiniz kendi kafanıza göre. Tavukla falan da oluyor bu ama genelde kıymayla yapıyorlar orada. Ona göre yapmaya çalıştım. Şimdi bana afiyet olsun müsaadenizle. Yemekten sonra konuşacağız. Sırbistan'ın köylerindeyim yine. Dün yemek yediğimiz yerde bir 11 saat istirahat yaptık. Sonra tekrardan yola devam ediyorum. 120 kilometre kaldı boşaltma mahallesine. Sırbistan'a indireceğiz yükü bugün. Yükün de durumu böyle. Aynadan görüldüğü gibi. Yine baş belası yük sola doğru devrildi. Her zaman genelde sağa doğru devriliyordu. Bu kez sola doğru devrildi. Bulgaristan'dan çıkarken o başıma dert oldu benim sola doğru devrilmesi. Çünkü yük sağa doğru devrildiğinde görmüyorlardı. Sola doğru devrildiği için gördüler. 80 euro ceza yazdılar. Onu ödedik. Şimdi gidiyoruz boşaltmaya. En arka sağ teker, yani Dorse'nin en arka sağ tekeri havası inmiş. Havası inik tekerlekle yani araç boşken gidilebilir, bir problem olmaz ama araç doluyken lastiğin infilak etme riski var ama o yüzden yavaş gidiyorum. Bir de havada serin olduğu için çok fazla korkmuyorum. Yalnız hava sıcak olsaydı o lastikle yürüyemezdim. Şimdi lastikçi bulmak lazım, ona hava bastırmak lazım ama denk gelir mi gelmez mi bilemiyorum yani. Gittiğimiz yerler böyle yerler sonuçta, görüyorsunuz. Köylerin, kasabaların içinden gidiyoruz. Sırbistan'ın otobanı çok güzel. Ama otobandan ayrıldığınız andan itibaren yollar böyle. Avrupa'ya gidiyorsanız eğer otobandan ayrılmazsınız. Direkt Hırvatistan'a doğru gidiyorsanız eğer otobandan çıkmıyorsunuz ama Sırbistan'ın içlerinde boşaltma yapacaksanız durum böyle. Bosna gibi aynı. Neyse gidelim bakalım biraz daha ne olacak. Bu yükü tamamen devirmeden indirebilecek miyiz? Lastik patlamadan varabilecek miyiz? Şu an böyle sıkıntılar var.
Şimdi yük neden devriliyor? Bu taşıdığımız yük zaten daha önceki videolarda söylemiştim. Çok sık çalıştığımız bir firma burası. Yük çok oynak arkadaşlar. Yani içinde minik minik böyle plastik toplar olduğunu düşünün. Küçük küçük böyle. 1,5 tonluk çuvallar. Çuvalla yani çuval sallanan bir şey. Araç da sallanıyor. Biz bunları tabii ki spanzetliyoruz. Gerdiriyoruz. 12 tane spanzet, 2 tane ştanga atıyoruz arabaya. Ama araç her çukura girdiği çıktığında o yük sallandığı için, oynadığı için spanzetler gevşiyor. Artık spanzetler işini yapamaz hale geliyor yani. O spanzet boşa çıkıyor diyeyim ben size. Spanzet boşa çıktığında da yük sağa sola bir yerlere doğru kaymaya başlıyor. Aracın tamamı devrilmiş değil. Yani yükleme şöyle yapılıyor. Bu araçların ağırlıkları lastik başına ölçülüyor. Yani en öndekilerin 8-9 ton, arkadaki çeker lastiklerin 11,5 ton ve diğer arkadakilerin de 9'ar ton yük taşıma hakları var. Yani yük taşıma kapasiteleri var. Yani dingil başına olan ağırlıkları söylüyorum size. Şimdi bu arabayı yüklerken en öne önlü arkalı iki tane çuval atıyorlar. Diğerlerini yan yana diziyorlar. Yan yana dizilenler sağa sola devrilmiyor. Onların ileri geri devrilme ihtimali var. Spanzetler onları koruyor zaten. Ştanga da atıyoruz. Onlar ştanga da koruyor onları ama çeker dingil ağır basmasın diye en öne önlü arkalı, yani tırı böyle düşünün. Bir tane öne bir tane arkasına, yanları boş. O yüzden bunlar sağa ya da sola mutlaka her serviste devriliyor. Ben bununla alakalı çok söyledim. Çok konuştum. Fabrikalara söyledim, bunun yanına şişme balon ya da takoz koyması gerekiyor. Takozu ben her yüklemede istiyorum ama bazen veriyorlar, bazen yok diyorlar, vermiyorlar. Yok dediklerinde de bir şey yapamıyoruz. Dün şirketlere görüştüm bununla alakalı bir önlem alınması gerektiğiyle alakalı. Çünkü ben ve Kapıkule'de 9 arabamız daha vardı. Hepsi bu yük. Bunlardan 3 tanesi daha devrilmişti. Serhan gitti şeye, Romanya'ya indirdi en son. 12'de devrilmişti indirdiğinde. Serhan, ben, Hakkı Kaptan, Mehmet abi hep beraber Romanya'ya gittiğimiz iki bölüm halinde yayınladığım bir video var biliyorsunuz. Orada dördümüzün aracı da devrilmişti. Yani bu yük devriliyor. Bunun kaçarı yok. Buna önlem alınması lazım. Buna ekstra bir şeyler yapılması lazım. Söyledim kaç kez ama bir aksiyon olmadı. Şimdi artık ceza yiyince bir aksiyon olur herhalde. Bir şeyler yapılır herhalde. Hakkı Kaptan biraz daha farklı bir bağlama tekniği kullanıyorum. O başarılı oluyor dedi ama bilmiyorum, deneyeceğiz. Bir de dorsilerin hepsini biz yüklemiyoruz. Kendimiz yüklemiyoruz yani. Hadi kendi bağladığını sağlam götürürsün de öbürleri ne olacak yani. O yüzden <clears throat> ne kadar bağlarsan bağla abi. Yani araba zıpladıkça hopladıkça o arkadaki yük spanzetler boş çıktığı için devriliyor. Bu arabaları zaten taksi gibi kullanamazsınız. Bakın çok yavaş gidiyorum şu anda. Yine bir kasabadayım. Virajlar var.
Yerde çukurlar var. Zaten en öndeki yük devrildi. En azından arkadakileri devirmeyelim diye hala temkinli gidiyorum. Ama ne yaparsanız yapın bu yük devriliyor. Onu söyleyeyim yani. Şu an Topola'dayım. Topola diye bir şehrindeyim, kasabasındayım Sırbistan'ın. Yemek videoları yapalım mı arkadaşlar? Ya yemek videolarını ya ben yaz aylarında çok fazla yemek yapmıyorum aslında. Çok gitmiyor yani. Yaz aylarında karpuz alıyorum. Karpuz, peynir, zeytin, domates, biber, menemen yapıyorum. Yazın menemen gider. Hafif olur. Yumurta bile almadım yani bu servis. Bakın yumurta daha yemiyorum yani sıcaklardan dolayı. Kahvaltıda peynir, zeytin, kaşar falan o tarz şeyler yiyorum. Yemek işlerini biraz bıraktım yani bu aralar. Hava sıcak olduğu için. Konserve var. Her çeşit konserve var. Etli nohut, fasulye. İşte ton balığı alıyorum. Palamut konservesi alıyorum. Zeytinyağlı balık. Bunlar güzel oluyor. Hemen hızlı bir şekilde. Ama kışın her türlü yemeği yapıyoruz tabii. Yemek yapmayı seviyorum. Bir de böyle arkadaşlarla denk geldiğimizde yapıyoruz. Eğer yemek videoları ilginizi çekiyorsa, merak ediyorsanız eğer yorumlarda belirtin. Yemek videolarına daha çok yer vereyim arkadaşlar. Yemek videoları çekelim. Değişik şeyler yapalım sizle beraber. Ama bana ne kardeşim yemekten falan diyorsanız çekmeyelim. Çünkü ben öyle diyordum yani. Bana ne yemekten ya diyordum yani. Yemek videosu izlemiyordum yani ben. Varış noktasına adresi 14 kilometre kaldı arkadaşlar. Valjevo şehrine gidiyorum. Burada hava serin, yağış var. Ama duyduğum kadarıyla Türkiye'de hala sıcaklar devam ediyormuş. Bir yandan orman yangınları devam ediyor. Onları takip ediyorum sürekli ben. Yangınlar kötü durumda ve hala devam ediyor maalesef.
Her ne kadar kontrol altına alınıyor, düzeltiliyor, yeterli müdahale ediliyor gibi medyada yansıtılsa da durumun aslında orada yaşayan arkadaşlarımın bana gönderdiği görüntüler ve onların konuşmalarına istinaden söylüyorum bunu. Durum hiç de iyi ve kontrol altına alınmış değil. Durum hala kötü. Ve müdahaleler yeterli değil. RTÜK zaten kanallara bir yazı göndermiş. Yasaklamış yani yayınları. Yani bu tür şeylere kafa yorulacağına yangın nasıl söndürebiliriz? Daha çok nasıl etkili müdahale edebiliriz? Onlara kafa yorulsa, yardım istense çok daha faydalı olacak ama maalesef bir orman yangınında bile siyaset var şu an Türkiye'de yani. Siyasi kaygılar, siyasi başarısızlıklarının üstünü örtme çabaları. Yani yeter ki ormanlar yansın, her şey yansın, kül olsun bitsin, ekonomi batsın, Türkiye batsın, bitsin, yıkılsın. Ama biz o koltukta oturmaya devam edelim. Kafa bu. Bu yani kafa. Diyecek hiçbir şey yok yani. Bakın çevre ne kadar güzel, sağlıklı bir şekilde kalmış. Ağaçlar yerinde, her taraf yemyeşil. Marmaris'teki yanan ormanlar, Bodrum, Marmaris, Fethiye ben çok çalıştım. LNG tankeri kullanırken, doğalgaz tankeri kullanırken oradaki otellere ben giderdim hep.
Hız sınırını geçtiniz.
Müşterimiz de onlar, oralara gaz verirdik. Turunç Koyu'nu çok iyi biliyorum. Çok güzel bir koy, çok güzel bir yer. Ağaçların, yeşilliklerin içindeydi.
Hız sınırını geçtiniz.
Şimdiki son fotoğraflarına bakıyorum, içim acıyor ya. Hakikaten içim acıyor. Yani şuraları görüyorum mesela, bakıyorum buralara. Bizim ormanlarımızın tekrar o hale gelmesi, tekrar yeşermesi, tekrar o ağaçların yetişkin hale gelmesi, büyümesi, eski haline gelmesi belki 50 sene alır en az. Tam emin değilim bundan ama en az 50 sene alacağını düşünüyorum. Yazık yani. Yazık. Eğer bir sabotaj varsa, ki ben olduğunu düşünüyorum, mutlaka bir sabotaj var burada. Yakanları da lanetliyorum arkadaşlar. Teröristse teröristi de lanetliyorum. Normal bir vatandaş da sigarasını attı oraları yaktıysa onu da lanetliyorum. Sorumsuz insan çok bizim ülkemizde. Yani şu tırcıların içinde bile ben çok görüyorum. Adam yiyor, içiyor. Arabanın içinde yiyip içtim, şu camı açıyor. Camdan aşağıya sallıyor. Ormanın içine, ağacın içine, denizin içine. Nereye gelirse artık. Arkadaş yani bunu şurada biriktirip şu araya atsan da o pis bir şey değil sonuçta yani. Normal su şişesi yani. İçmişsin. Orada biriktirsen de bir petrolle durduğunda bir çöpe atsan çok mu zor ya? Çok mu zor yani? Kaldırıp kaldırıp camdan atıyorsunuz. Ben önümde gidiyor adam görüyorum yani, camdan kaldırıyor atıyor şişeyi. Atma ya.
Hız sınırını geçtiniz.
Her durduğum yerde ben şuradan bir sürü şişe topluyorum, atıyorum çöpe. Çok zor bir şey değil. İşte bunu yapan adam sigarasını da atar, yakar ormanı. Orada piknik yapar, mangal yakar, yine yakar ormanı. Yakar yani. Ya terörist zaten teröristle alakalı bir şey demeye gerek yok. Kansız şerefsizler. Onlara bir şey demeye gerek yok yani fazla. Yazık yani. Şimdi buraları görünce böyle aklıma geldi. Yine üzüldüm yani, yine sinirlendim. Hem üzülüyorum hem sinirleniyorum böyle şeylerde. Devletin resmi olarak 5-6 tane özel jeti var. Devlet görevlilerini taşımak için. Kimse bu devlet görevlileri ben bilmiyorum. 6-7 tane jetle nereye gidecekler, ne yapacaklar bilmiyorum ama bir tane yangın söndürme uçağımız yok ya. Böyle bir rezalet olabilir mi ya? Nerede güçlü devlet? Nerede güçlü ekonomi? Türk Hava Kurumu ihalesini almadınız. Türk Hava Kurumu iflasın eşiğine geldi. Kayyum atadınız. Bugün atadığınız kayyum diyor ki bunu ben söylemiyorum, Türk Hava Kurumu söylüyor diyor. Uçakların çalışır durumda olduğunu. Sen neredesin? Sen kimsin? Ben diyor kayyumum diyor. Sen nereye yönetiyorsun kayyum olarak? Türk Hava Kurumu. Ya bu kadar rezalet olamaz ya. Bu kadar rezil rüsvalık olamaz yani. Bu kadar iğrençlik olamaz yani. Bir tane belediye başkanı çıkmış diyor ki hangi partili olduğunu bilmiyorum. Hiç önemli değil. Hangi partili olduğu. Hangi parti olursa olsun. TOKİ diyor. Çok diyor güzel evler yapacak evini kaybedenlere diyor. Evi yanmayanlar keşke bizim de evimiz yansaydı diyecekler diyor. Dalga mı geçiyorsunuz siz bu milletle ya? Yemin ederim artık ülke var ya yaşanmaz hale geldi. Hakikaten yaşanmaz hale geldi ülke artık. Bunları gördükçe böyle deliriyorum yani. Oraya girmek istemiyorum abi ya. Çocuklarımı orada büyütmek istemiyorum yani. Çok netim yani bu konuda. Ha sen büyütmek istiyorsundur. Sana göre her şey güllük gülistanlıktır. Ülkede ekonomi iyidir. Çocuklarının geleceği parlaktır. Sen büyüt. Gelip şimdi yorumlarda falan tantana yapma bana yani. Sen büyüt. Senin tercihin. Benim tercihim bu yönde. Türkiye'de yaşamaya devam etmemek yönünde benim tercihim. Yükün durumu oradan çıktı şey gibi. Sivilce gibi. Bir an önce boşaltıp kurtulmak istiyorum bundan. Çünkü perdeyi yırtacak yani. Biraz daha zorlanırsa. Bayağıdır sabit o şekilde kaldı ama belli olmaz çok.
Perdeyi yırtarsa bir de onunla uğraşırız. Dönüş boş olacak gerçi ama yine de yırtık perdeyle gidemezsiniz yani. O rüzgar o perdeyi iyice açar, bozar. Onun için perde tamir kiti var arabada. Arabanızda perde tamir kiti mutlaka bulundurmanız lazım. Transport yapıyorsanız eğer. Yurt dışında perdenin başına bir iş geldiğinde onu tamir ediyor olabilmeniz lazım. Eğer orada yırtılırsa onun özel bantları falan var, su geçirmez, suya dayanıklı. Onları ısıtacağız. Oralara yapıştırıp tamir edeceğiz. Ama şu an bir sorun yok gibi gözüküyor. Tabii ki o bizim yaptığımız tamir geçici bir tamir. Sizi Türkiye'ye kadar götürür. Orada tekrardan sıcak kaynak yapılması lazım oraya. Eğer yırtılırsa. Bir arkadaş daha kaliteli ekipmanlar kullan, çok sallanıyor, çok titriyor kamera demiş ama ekipmanla alakası yok abi bunun. Araba sallanıyor, araba titriyor çünkü. Yollar bozuk yani. Otobanda gitmiyoruz sonuçta. Nasıl ekipman koyarsan koy. Bu olacak yani. Bunu engellemenin bir yolu montajda düzeltebilirim aslında bunu ama o da çok çok uzun zaman alıyor. Montajda onu düzeltmek, hani titreşimleri engellemek, tamamen yok edemiyorsunuz ama biraz biraz düzeltebiliyorsunuz ama çok fazla zaman alıyor. O yüzden arkadaşlar yani sonuçta tam ekran sallanıyor olabilir ama şu an burada ben de sallanıyorum yani. Ben de rahat değilim yani. O yüzden böyle idare edin şimdilik. Affınıza sığınarak bu şekilde videoyu yükleyeceğim yine. Avrupa çalışırsak yakında Almanya, Avusturya, İsviçre bilmem ne, oralarda bu kadar çok sorun olmaz bu. Yollar düzgün genelde. Burada hız kamerası varmış. Hız sınırı 60, onun için uyarıyor. 4 kilometre kaldı adrese. Adreste görüşürüz tekrar. Geldik arkadaşlar. Şu tırın arkasındaki yere indireceğiz. Bana ön tarafta trenin yanına park et dedi. Ne treni diyorum ben de. Bu trenmiş. <laughs> Trenin yanına park et. Bakalım bir inip nereye yanaşacakmışız. Araç vitesteyken kapıyı açtığım için uyarıyor. Arkadaşlar yükü boşalttım artık. Dönüş yoluna doğru geçtik. Geçtik yani ben ve bu üzgün abla dönüş yoluna geçtik. Bunu çıkartmaya zaman bulamadım hala. Bunları çıkartacağım buradan ya. Boş iş bunlar. İki araç daha geçti bizim karşıdan, bizim şirketin. Aynı yere gidiyorlar onlar da. Onları beklemiyorum artık. Ben gideceğim.
Artık sürenin yettiği yere kadar bugün giderim. Sürenin yettiği yerde kalırız. Sonra yarın tekrar devam ederiz Edirne'ye doğru. Bu videoluk size göstereceklerim bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.